Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile bir saniye. Erangel oynuyoruz. Evet, maçıma başlayalım ama ilk öncelikle ben şunu anladım. Videolarımı izlerken şunu fark ettim ki ben konuşuyorum. O kadar çok silah sesi geliyor ki ben söylediklerimi duymuyorum. O yüzden sesi sıfırlayayım. Başlıyorum. Evet, başladım. Evet. Arkadaşlar bu videomuza kaç like? Çok kişi izlemiyor ya. 100 like yeterli. Zaten video çekmeyi sevdiğim için 100 like yeterli arkadaşlar. Evet. 100 like yeterli olacağını düşünüyorum. 100 like gelirse veya 1000 like ya da 1000 like ya. 1000 like gelirse GTA 5 oynayacağım telefondan. Uygulama adını söylemeyeceğim, sonra reklam yapıyorsun diye yorumlara yazarsınız ki daha ben de neye reklam olacağı için söyleyeyim. Neyse ya, siktir hadi söyleyeceğim. Kim istek atmış? Neymiş bu? YGHN Yok. Tek oynayacağım. Özür dilerim. Sonra belki tekrardan o arkadaşlarla bir oynarız. Yani bilemiyorum arkadaşlar ya. Oynarım herhalde. Neyse arkadaşlar, boş yapmayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Maçımıza başlayalım biz artık bir. Arkadaşlar şimdi nereye ineyim? Canlı yayında değil. Nereye soruyorsam yani şuraya falan inebiliriz aslında. Şurası yok, orası çok uzak. Aynen şuraya. Tek çaremiz orası çünkü burası çok uzak. Ya da Pochinki'ye de atlayabilirim. School olabilir ama buranın loot'u güzel. Evet ya, iyi buranın loot'u. Aynen aynen. Evet. Şu sesi kapatayım da. Tamam ya, iyi. Okey. Arkadaşlar burada siz de video çekmek istiyorsanız mobilene şey yapabilirsiniz. Çık. Çık odadan. Odadan çık, video çekiyorum. Çık. Arkadaşlar siz takmayın. Siktir. Çık odadan. Evet arkadaşlar. Kapıyı da kapat. Evet, Casper geldi. Yani bizim ineceğimiz yerde yaklaşmış. Arkadaşlar yorumlarda istemediğiniz bir şey varsa söyleyin. Onu bir daha yapmam arkadaşlar yani.
Onu yapmam. Bu arada bir saniye ya, bunu otomatiğe de alamayız. Olamadık. Evet. Esra diye bir arkadaşımız vardı. Evet. Ona buradan selamlarımı iletiyorum. Video çekiyorum. Araba videosu çek demiştim. Ben çekeceğim onu. Sen rahat ol da. Boş zaman yok ya. Full okula gittiğim için. Akşam bu arada şu an siz okulda olabilirsiniz bu videoyu ben çektiğim an. Çünkü ben bugün okula gitmedim. Evet, çok iyiyim. Neden de sormayın. Gitmek istemedim. Ben de gitmedim arkadaşlar. Şuraya bir gideceğim. Şurada hakimiyet benim olduğu için. Uzaktan millete öldürüyorum. Abi buraya az kişi. Oha. Kesme dur 2 dakika bekle. Akşam abisinden yardım istiyor tabi. Arkadaşlar bu arada kuş, evinizde kuş varsa kedi almayın. Biz yaptık o hatayı. Lan in amına. Hadi sokacağım şimdi, öleceğiz ya. Bana silah lazım, silah verin. Aldım silah, tamam. Tamam. Ses kasmam lazım arkadaşlar, özür dilerim ses. Ses kasmazsam oynayamam. Geliyor. Bir tık pusu mu oldu? Bir tık pusu oldu aynen. Tamam, bu sesi. Arkadaşlar bu arada şuradan grafiklere geliyorum. Özelleştir değil mi? Özelleştir. Uygula. Tamam. Artık daha iyi olmadı. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olun. Para kazanmam gerekiyor. Yeni şey alacağım ya. Arkadaşlar like atıp abone olun. Yeni cihaz alacağım. Bir de UC alacağım. Hiç UC alamadım ya. Sanki başka oyunlara para yatırabiliyorum da. Kesme. Biz kesmeye söz vermiştik değil mi arkadaşlar? Sözümüzü tutmamız lazım değil mi oğlum? Çık. Çık hemen çık. Oğlum çık. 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 Oğlum çık. Oğlum çık. Çık. Çıktı. Evet arkadaşlar, kediniz varsa kuş almayın çünkü biliyorsunuz neden. Hala alanda 7 kişi var. Şu olur. Biz onu güzel. Çok çok sevmiyorum ben. Arkadaşlar <coughs> ne oluyor? Şurada garanti adam var da. Aa! Takım orada onun. Sen ne korkak oyuncu ya.
Abi hiç faydalı yok. Lan nereden ki? Şuna. Arkadaşlar adamla oynayalım mı ya? Bir tık harita karışık da. Ne verdi? Allah'ım. Şunu da alayım da. Geliyor. Yine pusu atacağım. Gel. Arkadaşlar tek çağırmıyor, özür dilerim de. Zaten adamlar alacak. Hala bu az önce kimi öldürmüştüm ben? O adamın takımı olabilir. O birbirini yesin orada. Aa bomba. Geri zekalı kendini bombayla patlattı. Akşam o da PUBG'de bana görev verin videosu çektim. Biri abartmış, demiş ki en sevmediğin arkadaşın hesabı var. Ben de hiç öyle bir arkadaşım olmadığı için veremeyeceğim. Ama belki birine boş yere arkadaşlık ekleyip verebilirim ama bilemiyorum. Arkadaşlar şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Yorumlara bana bir görev verin. 0 like alan o görevi yapacağım. Arkadaşlar oynayalım ya. Video sıkıcı olmasın, ölürsek olur ki en fazla ölürüz. En fazla ölürüz, ne olacak? M400'lü olan adam inşallah burada değildir. Ya bir pusuyor gibi geliyor da. Bir anda pusudan çıkarsa vallahi ağzından iki tane küfür çıkabilir. Ama inşallah çıkmaz. Arkadaşlar dua edin, ben biraz küfürbaz bir insan olduğum için. Akşam ama benim genimde var ya. Akşam o da şimdi tekrardan karaktersizlik yapmam gerekiyor. Oo. İkisi de takım. Oğlumun Victor'u. Ananı! Ya oğlum ben bunu görmemişim ya. Oo, ikisi de Victor. İkisi de Victor. Bir değil ama. Oha. Bu maç sıkıntı. Potion Killer. <coughs> Acaba sesimin neden böyle olduğunu sormayın, hasta oldum ya. Hastası video çekiyorum bakın. Diyelim bile arkadaşlar. Like. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar lütfen ya 30 like lazım. Arkadaşlar lütfen 50 abone yapın bize. Çocuk çık odadan. Bize 50 abone yapın. Ben canlı yayın açmak istiyorum arkadaşlar. Bak bir de kedicikler geldi. Abi siktir git odadan. Odadan çık ya. Akşam videoyu durduruyorum 2 dakika şu lanet orasını. Evet arkadaşlar kovdum. Minik kedicikleri. Arkadaşlar burada sakın minik kedicikleri izlemeyin. Videoları çok kötü. 2v1. Bunlar kötü oluyor. Aynen bunlar kötü oluyor. Ya bu da çok çok o. Ben de kötü oynuyorum galiba. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ben ya. Arkadaşlar kötü mü oynuyorum iyi mi oynuyorum? Yorumlara yazın. Yani zaten illaki bir yorum atmaya, linç atmaya gelen birkaç tane lanet olası kişi olduğu için ve siz lanet olası değilsiniz arkadaşlar. O yüzden yorum yapın. İyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor? Oo benim de fullmüş. Arkadaşlar ya şimdi neyse boşa bir şey yapayım. Sizi sıkmak istemiyorum. Mesela bana şey diyeyim. Hani kalmıştık. Minik kedicikleri sakın izlemeyin. Videoları çok kötü. Şuradan şurayı açabiliyor muyum? Haritada gözükmüyor da büyük ihtimalle açılıyor da. Neyse. Bir şansımız deneyelim ya. O ne? Değil mi? Aynen gitmiş. Ha ama şuraları açabiliyoruz. O zaman ben oralara kadar gidip geleyim. Evet geldik. Geldik geldik. Şurayı bir açayım. Konser belirtme seviye. Bu da hatta belirtmeyeceğim. Biraz he tamam. Pasif iyileşme çok güzel arkadaşlar ya. Pasif iyileşme. Abi işte bu da bir 4x ayarı çok kötü. Bir 4x ayarı çok iyidir, efsanedir diye biri bana 4x ayarı verebilir mi ya? Çok rica ediyorum. Kırsak mı?
Şöyle geçsem tamam mı? Ama böyle gelen kişi böyle şok gibi şey yapalım. Arkadaşlar bak, size izleyebildiğiniz ve izlememeniz gereken şeyleri söylüyorum. Serpetuk'u izleyin. Güzel içerikler var. Bir de kedicikler izlemeyin. Çok kötü içerikler arkadaşlar. Çok ya erkek kendisi benim kardeşim duymasın ağzıma sıçar. Benim kardeşim de arkadaşlar içerikleri çok kötü. Çok kötü. Çok saçma. Kız gibi içerikleri var öyle diyelim. Benim sesim bir bozuldu da. Oğlum yanlış bir şey atmamışımdır inşallah. Şey vardı mı? Şok. Şok cihazı. Yok mu? Ha buna şok vermiyor. Aynen. Aynen buna şok vermiyor. Neyse arkadaşlar artık ben gideyim ya. Arkadaşlar bana hangi okula gittiğinizi yorumlara yazın. Ben de hangi okula gittiğimi söyleyeceğim yorumlarda. Oha bu ne? Akşam bir saniye ben şu an... Bu ne ya? Bu ne, Titanic mi? Bu ne? Ne diyor? Selamlaş. Selamlaş. Selamlaşabiliriz kime ya da? Loot mu verecek? Aa, loot verecek. Herhalde. Oo! M406 mı verdi? Oo! En sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Arkadaşlar bu arada M416 diye. Oha! Oğlum bir loot alayım diye geldim. İçine sıçtı loot'un ya. Oğlum bir de yemiyor ya. Ben mi tutmuyorum acaba? Hah öldü. İşte lazer çıkarabilecek var mı? Akşam bu ne? Titanic modu mu yeni gelecek? Yeni gelecek modu bilmiyorum, özür dilerim. Siz biliyor musunuz? Biliyorsunuz yorumlara yazın. Aslında 3x sevmiyorum. Kötü. Tamam ya. İyi loot. P90 mı? Mermisini mi gördüm? Ha yok, tamam.
Şu adamın yanına gideyim de bir... Aşağı bu arada burası neresi? Bak belirtmiyorlar. Gel lan güzel. Oğlum istemez ya, istemez. Akşam ben biraz uyuyayım. O da var inşallah. Uyuyorum biraz. Geldik mi? Gelmişiz. Acaba ben bir keresinde tam şurada oyun sonunda kaldım. Ondan da öldüm. Bu ne lan? Bu ne? Yapışkan bomba ne ya? Şaka şaka biliyorum. İlk videomda yapışkan bomba ne diye içine sıçtığım için bombanın. Oo, oraya yapışkan bomba şey. Ya araç geçerken şöyle bir tane yapıştırıp düştüm. Arkadaşlar burada Enes Batur izlemeyin ya. Bir aralar izliyordum da sonra adam bayağı küfür ya adam benden beta çıktı. Yani geliyorum, şunu alayım. İstemiyorum. Aa lan mermi olur. Ya aa bak bir dükkan. Oo, onlara bakmış abi. Oo, adam da bir. Şurada bir markete gideceğim. Tamam arkadaşlar. Sizi de bekletmek istemiyorum da. Ben dibim zaten. Şurası. Tamam. Oo, 2 dakika. E şuradan da arkadaşlar benim acil. Oha, oha, oha. Gidi gidi ya. Ya loot alayım diye geldim. Oo. Geliyorlar, geliyorlar. Aldım. Aldım, sıkıntı yok. Aldım, aldım, aldım. Neymiş? Mermi almak için her şeyi feda ederim. Oyun sonunda mermiye çok ihtiyacım olacak.
Lazer. Lan. Ya geç artık. Arkadaşlar, çok sinir bozuldu. Şu an AVM kullanayım biraz. O da şu an kankim yanımda olsaydı şu AVM'yi asla alamazdım ya. Bizde şöyle bir şey var. Ben seri atış alırım. O AVM alır. İyiymiş lan. Oo, daha 23 kişi, daha 22 kişi var ya. Bir şey mi gördüm? Şuradan bir şey geçti de. Şuradan çıkıp şuraya pusu atacağım. Akşam burada videolarımda eğleniyorsunuzdur inşallah ya. Allah kahretsin, ben böyle işin Allah'ım şu lanet olası yerlere bir yer yapın. Lan da o gerçek hayatta olsam kesin geberip gitmiştim ya. Ama ne biçim bir merdivenleri. Bakalım. Arkadaşlar alanım, o alan bayağı uzakta. Ben bir alan oynayayım. Fark etmediniz mi? Alanı. Arkadaşlar bana bir maç yapacağım. Çok maç yapmayacağım bugün. Çok. Bugün moralim biraz bozuk arkadaşlar ya. Hiç ilerleme kaydedemiyorum. Abone falan. O yüzden yani bilmiyorum ya. Hiç ilerleme kaydedemediğim için birazcık moralim bozuk. O yüzden bugün tek bir maç yapacağım. Bu da arkadaşlar Brawl Stars'ta ne kadar like gelirse o kadar kupa kasacağım videoma. Bir tanesi okuyamadım bir sayı yazmış, böyle bir sayı okuyamıyorum. O kadar kupa kasacağım. Yani fullleyeyim. Fullleyecek kadar. Şuradakini vurayım mı? Vurayım vurayım. Adam azalır. Nerede bu? Var ki? Tamam, öğrenmiş oldum. Adam Merve DP kullanıyor.
Sonra alana oynamaya devam edeyim. Yapayım. Ya sabır ya kudret. Hava kaçırıyor oğlum, bu ne ya? Şuradan düştüğü düştü. Aa doğru. Sıçtım değil mi? Aa yok. Acaba drop'u aldılar mı? Şurada hemen school var. Ben school oynarız. Ama sana çok iyi silahlar yok. Oha oha ebesinin. Hocam ebenin nikahı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına? Hay ineceğim alanın ağzına sıçayım ya. Gidiyorum ben. Ya şu school en iyisi de. School'a nasıl gideceğim, o sıkıntı. Şöyle mi oynasam? Aynen ben school'a gideceğim yoksa direkt öleceğim ben biliyorum ya. Öyle şöyle mi gitsem, aynen school. Ya da öyle gitmesem şurası iyiymiş ya. İyi valla. Ama abi burası da güzel değilmiş. Burada da adam var. Her yer adam kaynıyor ya. Ananı satayım. Lan öl. Lan. Ananı satayım. Arkadaşlar ya. Her yerimi sardılar. Keşke şuradakini oynasaymışım. Aa çatıda. Bakayım. Ama bakın çatıda zaten iki takım varmış. Arkadaşlar neyse çıkalım bir. Evet. Çıktım. Özür dilerim, çok fight'lı geçemedi video.
Hatta biraz da hiç farklı geçemedi ya. Arkadaşlar özür dilerim. Şu bir bağlansa videoyu bitireyim artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirim tuşunu açın. Seviyorsunuz. Bay bay.